Üstada diyorlar niye sakal? Ben diyor yüzde doksan sakalsız bir cemiyette bulundum. Ama şimdi geçiyor, sakallı geçiyor. Bırakmamız gerekecek herhalde. Yüzde doksan diyor sakalsız bir cemiyette bulundum. Sonra ben diyor hapislere giriyorum. Benim sakalımı kesseler yaşayamam diyor. Öyle hocaların sakallarını kestiler ama ben biliyorum. Onlar yaşadı. Üstad o kadar izzet sahibi ki benim sakalımı kesseler ben yaşayamam diyor. Ya. Vardı İzmir'de bir iki kişi böyle üstada dil uzatıyor. Bir hocam hocaydı, bir hocamız rahmetli. Ya üstad niye sakal bırakmadı? Bu üstad niye sakal bırakmadı? Neyse bu yetmiş birde bunları içeri attılar. Bir iki hoca içeri attılar. Hemen bunun sakalını kestiler. <laughs> Sakalını kestiler. Çıktı garibim hapisten. Bu sefer kendi de kesiyordu. Üstada dil uzattım diyor. Allah benim sakalımı kestirdi. Kardeşim sen bak kendine. Hayatını bu davaya vakfetmiş. Karşımda büyük bir yangın var. İçinde evladım tutuşmuş yanıyor. İmanım yanıyor. İmanımı kurtarmaya koşuyorum. Allah yirmi beş milyon Müslüman milletimi imanı selamette görsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Zira vücudum yansa da ruhum gül gülistan olur. Eğer Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem diyen bir zata sen nasıl bir sakal olayından şey yapıyorsun, onu basit görüyorsun. Sen kimsin ya? Her şeyini vakfetmiş. Üstadın bir evi yok, bir bahçesi yok, bir ağacı yok, <laughs> mezarı da yok. Bir mezarı bile çok gördüler. Sen ona kalkıp dil uzatırsan Allah dilini keser senin.